Kaçma boynuzdan seni. Gel kızım gel. Erkek lan bu. Siker vallahi çocuğa.
Oğlum biz bu tarafı hiç geçmedik lan.
Çok tuhaf lan.
Ya tamam beni de çek, beni de çek, beni de çek. Aa, şuna bak. <laughs> Saldır kızım.
Ay, ay öleceğim yarabbim.
Ben buradan kaçacağım mı ikide bir?
Git oğlum sağlam bir ağacın arkasına saklan.
Oğuz rezil bak. Sikecek.
Aga koşma bak, siker vallahi geçmişini.
Hakikaten ha.
Ay,
İmdat! Var var.
bağırma aga, bağırma.
Var imdat de. Bana tecavüz ediyorlardı.
Ona bak.
Kolayını bulalım ha. Oğlum bunlar ısırır da ha.
Hadi lan derse geç kaldım. Ağaca çek, biz yardım çağırırız. Bak şurada kan.
Oğlum sopa bul bir tane sopa.
<laughs> Aldı yarrak göreceğim mi hayvanı?
Sen nereden atladın oraya oğlum ya?
Şuna baksana, çok tuhaf duruyor.
Lan oğlum sevdirmek istiyor kendini be.
Aga bak bak Muhammed. Muhammed biz onu oyalayalım aga, sen çık. Tamam.
Oyalayın tabii ya.